Al oğlum hadi maralfalfalarımızı keçiye yedir. Hadi maralfalfamızı. Evet, Burak keçilere maralfalfa yediriyor. Hayatlarında ilk defa maralfalfa yiyen keçiler. Hadi yedir oğlum. Artık kış geldi arkadaşlar. Maralfalfa bitkileri ölecek. Bundan sonra havalar soğudu. Tabii ki sıcaklık şartlarını artı 20 derecenin üzerinde bitki ölmüyor. Yani kışın ölmüyor. Artı 20 dereceye aşağıya indikçe, sıfıra yaklaştıkça bitki artık yaprakları kuruyor. Kökleri sağlam kalıyor. Eksi 10 dereceye varınca kökler de ölüyor arkadaşlar. Bitkimiz Akdeniz iklim bölgesinde, Ege, Karadeniz sahil kıyılarında gayet dayanıklı bir şekilde yıllarca canlılığını koruyabiliyor. Evet, şimdi koyunlarımıza veriyoruz. Koyunlarımız da ilk defa maralfalfa yiyecekler. Bu geri kalan sapımızda kış ekimi yapacağız arkadaşlar. Kış dikimi. Hayatlarında ilk defa maralfalfa bitkisi yiyen koyunlar. Gayet de seve seve yiyorlar. Protein değeri yüksek arkadaşlar. Dayanıklı, çok verimli bir bitki maralfalfa. Duymayanınız varsa videolarımızdan takip edebilir. Evet Burak, senden korktular. Senden korktular oğlum. Evet. Maralfalfayı, kurusunu, yeşilini seve seve yediler arkadaşlar. Bu kalan dalımızda kış ekimi yapacağız. Kış ekimi maralfalfa da çok önemli. Bilmeyenler varsa artı 10 derecenin altına inince bitkiyi toprağın altına yatırdığınızda arkadaşlar bahara kadar bu çimlenmiyor. Canlılığını koruyor. Kış ekimi uzun dal olarak yapılır. Kesinlikle iki boğum yapmayın, bir boğum yapmayın arkadaşlar. Boğumlar suyunu çekebilir. Uzun olunca uç kısımdaki boğumlar suyunu çekiyor, ölebilir ama ortadaki boğumlar sağlam kalıyor. Canlılığını koruyor arkadaşlar. Bahar gelince de havalar artı 20 dereceye geçince bitkimiz çimleniyor, kök atıyor, büyüyor. Şimdi kış dikimi yapacağız. Evet, bahçemizin kenarında aynı zamanda havlu görevi görsün diye sevgili arkadaşlar buraya böyle bir Kazdık burayı yatay olarak toprağın altına gördüğünüz gibi indiriyoruz hemen. Burada hayvan gübresi var. Onunla karıştırdığımız toprağı üzerine atıyoruz. Bahara kadar burada canlılığını koruyacak. Bahar gelince de çimlenecek arkadaşlar. Hemen solucanlar var burada. Buradaki hayvan gübrelerinden solucanlar. Solucan gübresi yapıyor, görüyorsunuz. Balık tutmak isteyen arkadaşlar için büyük bir arkadaşlar av. Gördünüz. Hemen burayı kapattık. Üzerini örttük. Sulamaya gerek yok arkadaşlar. Çimlendirmeyeceğiz çünkü. Bu burada bahara kadar canlılığını koruyacak, suyunu koruyacak. Baharda burada çimlenecek. İnşallah bahar geldiğinde de buradan bir çekim yaparız. Diğer tarafa da dikmiştik. Gördüğünüz gibi bunlar canlılığını koruyacak arkadaşlar. Suyunu çekmedikten sonra bahara kadar bu çelikler sağlam kalacak. Evet arkadaşlar, kış dikimi de yapmış olduk.